Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Pınar ben. Sevgili yay burçları, sizler için 1-7 Kasım haftasına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştireceğiz. Bakımlarım herkes içindir. Bireysel kişiye özel tabi olamıyor. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum. Kolumda bir atel vardı. Geçmiş olsun dilekleriniz için, sebebini sorduğunuz için teşekkür ederim. Çok fazla görevim gereği kalem tutuyorum ve yer yer morarmalar oldu. Ne sizlerin göz zevkini bozmak istedim, bir de acı çekiyordum. O yüzden bir o aleti takma durumum vardı ama artık hani daha fazla da görünmesini istemediğim için fondöten mondöten bir şeylerle işte kapandığı kadar kapattım. Hadi bakalım, güzellikler sizlerin olsun diyorum. Şöyle bir göstereyim. Şimdi şurası dikkat çekiyor. Neden? Çünkü yatay yönde şöyle bir adım atma durumunuz var. Şimdi normalde bildiğiniz gibi adımlar dikey olur. Ama yatay bir şekilde yapılıyorsa alışılmadık manasına geliyor. Demek ki daha önce girmediğiniz bir ortama girebilirsiniz. Daha önce hiç birlikte olmadığınız birileriyle aynı ortamlarda ya da çeşitli birliktelikler yaşama ihtimaliniz var. Eşinizden, dostunuzdan görmediğiniz, etrafı çok çok temiz olduğu için söylüyorum. Bakın, etrafı çok temiz olduğu için söylüyorum. Özellikle bakın bir insanla alakalı. Şu insanı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle hafif sanki bulutların üzerinde bir insan varmış gibi duruyor. Özellikle kişisel alanınızda. Öyle diyelim. Onlardan, eş dosttan beklenmedik iyilikler, yardımlar, tavır değişiklikleri ama tamamen olumlu anlamda söylüyorum. Çünkü etraf temiz. İşte bilmediğiniz yeni iş kolları, yeni iş insanları gündeminizde olabilir. Alışılmadık hobiler tabii ki. İşte alışılmadık saç renkleri deneyebilirsiniz. Farklı bir şeyler var gündemde ve diyeceksiniz ki peki ben nasıl bu sürece giriyorum? Peki benim için iyi mi? Biriyle tanışmak, yeni bir iş kolu düşünebiliyor olmak, yeni insanlarla tanışmak benim için iyi mi? Şöyle sağlı sollu bir tarafta bir karides var, bir tarafta da C harfi var. Şimdi karidesin oluyor olması hem kaçma manasına hem de teklik, yeklik, ne bileyim işte böyle biricik olma. Yani siz ne iş yaparsanız yapın, bu değişim ortamına girerseniz girin, kiminle tanışırsanız tanışın. Demek ki sizlerin bir yerlerden kaçmasına ve kaçtığı o yerde, sığındığı o limanda ya da giriştiği bu işte tek olması, o sektörde, o bölgede ya da o kişinin kalbinde, o ortamda en çok dikkat çeken, en zirvede olma yolunda olan kişinin siz olacağından ve bu haberi ya da bu ortama çağrılmayı, bu kişiyle tanışmayı böyle kulaklarınızla, öyle diyelim, kulaklarınızla bir duyma, işitme olayınız var. Şuradaki güzel bir ördek var. Ördek uça uça geliyor. Uçan ördek görmek, uçan kaz değil bu arada, çok ince çıkmış. Demek ki bu bir ördek. Kazlar daha kalın çıkıyor. Bakımlarda hem özellikle evlilik ve ilişkiler, arkadaşlık, aile ilişkileri konusunda siz ve işveren, siz ve iş arkadaşlarınız arasındaki konularda bir artı sağlayacağından, zaten bir ortamda siz biricik yekseniz, zirveye oynuyorsanız haliyle etrafınızdaki insanlar da sizinle daha iyi, daha hoş konuşmak için sizinle arasını iyiden iyiye düzeltmeye çalışabilirler. Bir de bu olay her neyse size bir yer değişikliği, bulunduğunuz bölgeden başka bir bölgeye, şimdi bölgeden bölgeye fark var. İstanbul'da oturuyorsanız yaka değiştirebilirsiniz. Bu kadar büyük. Ama şehir değiştirecek kadar bilemem. Ülke kesinlikle değil. Hani bu göçmen kuşlar olur da yer değiştirtme değil. Mesafe olarak da o kadar değil. Ama şu her neyse büyük bir olay. Onu da söyleyeyim. Çünkü birçok şeyi etkiliyor. Şöyle geliyorum. Şurada güzel bir V harfi var. V harfi her zaman derim. Geleceğe yönelik planlardan bahseder. Bir de şurada güzel bir civciviniz var. Bakar mısınız? O tatlı kafası, o bu şey böyle boyunun arkası, ensesi, ön tarafı vesaire. Ama yarıya kadar bakın, sadece şu kadarı görünüyor. Gözü falan belli, gagası belli. Ve içinde de 5 zannettim ben onu, değilmiş. O bir S harfi. Şimdi böyle güzel bir civcivin. Yani tamamı görünmüyor. Evet, zaten civciv yavru. Ama gene de çok büyük çıkmış bir civcive göre. Tam değil. Demek ki S harfiyle beraber ilk defa bir civcivin içinde S görüyorum. Bu biraz daha karakterle alakalı oluyor. Sizin işte bağımsız olmanız, emir almayı hiç sevmemeniz. Genel olarak zaten yay burçlarının hani birileriyle çalışmak değil, birileriyle çalışıyorsa ya en üst mercilerde işte böyle yöneten, yönetici, oranın şefi olması gerekiyor. Ya da kendi işinde olması gerekiyor. Onun dışında çalıştığı işlerden pek fazla zevk alamaz. Onu yap, bunu yap, onu yap, bunu yap. Kimi insanlar böyle takım çalışması bayılırım, işte yardım edeyim falan sever ama yay burçları böyle pek fazla değildir. Ve bu bağımsız olma, emir almama konularında bir baskın karakter.
olma durumunuz var. Zaten zirveye oynuyorsunuz. Demek ki aşk, iş, para konularında, başvurularınız konusunda sınav mı var? Sınavla ilgili haber mi aldınız? Şu zaman olacak, bu zaman olacak. O zaman bu hafta siz şöyle düşüneceksiniz. Bu benim hayatımda, belki de benim eğitim hayatım, çocuklarınız için aynı şekilde. Eğitim hayatım beni ileride buradan alıp başka bir şehre ile ilçeye de götürebilir. O yüzden ben şimdiden kimseden emir almak istemediğim için ya da üst kademede olmak istediğim için dört elle sarılıyorum ve bu konuda baskın bir karakter sergiliyorum. Eşimle, çolukla, çocukla daha iyi bir yerde olmak için, iş konusunda daha iyi yerde olmak için var gücümle, baskın karakterimle çalışıyorum. Çünkü aşağılarda kalmaya dayanamam der gibi bir hani olay mevcut efendim. Ki altında da bakın bağıran biri var. Bu da bir ejderha gibi görünüyor. Zaten ejderhanın ağzından ne çıkar? Ateş çıkar. Siz de zaten ateş grubusunuz. Demek ki yaptığınız her şeyden bir zevk alma durumunuz ve az önce dediğim gibi baskın karakter olma, işte atılgan olma vesaire, emir almayı sevmeyen tarzınız vesaire bayağı gündemde bununla da ilgili. Mesela çok temiz. Çok da temiz. Burada diyeceğim başka ekstradan bir olay yok. Çok çok uzun zaman önce üstünüzde sadece küçük bir kara bulut var. Onun haricinde herhangi bir kara bulut görmedim. Bazen böyle löpür löpür kara bulutlar oluyor. Diyorum ki çok canınız sıkılmış. Hadi bakalım. Dilekler, niyetler tutulsun efendim. Bayağı da kalın bu arada. Hani oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bayağı topalak bir şey. Ah, çıktı. Bu direkt olarak bir rahatlamanın habercisi efendim. Kalbinizi kıran bir kişi varsa ya da kalbinizin şuralarından çalmış birileri varsa kalp yapınızı, ritminizi değiştiren demiyorum bakın, bozan biri varsa bu kişiyle alakalı bir olayınız var. Sizden ne aldıysa, ben her zaman aynı şeyi derim. Kim kiminle ilgili ne düşünüyorsa 1000 katı. Benimle ilgili iyi bir şey düşünüyorsan da 1000 katı. Benimle ilgili kötü bir şey düşünüyorsan yine 1000 katı. Bak eşitim değil mi bu konuda? Tamamen senin ne düşündüğüne bağlı. O yüzden sen de sanırım kim benim hakkımda ne düşünüyorsa aynısı onun başına da gelsin. İyi düşünüyorsa iyi gelsin tabii ki. Kötü düşünüyorsa kötü gelsin. Demişsen eğer ki, bak 1.7'den önce demiş ya da diyorsan bunu görebileceğin, çünkü birilerinin sırtı fena halde bükülüyor. Birileri de sana çok dua etmiş.
Onların da beli düzeliyor. Öyle diyebilirim. Yani ailen bir sıkıntı yaşıyordur. Sana bu konuda sana Allah razı olsun demiştir. Seninle ilgili iyi düşündüğü için, iyi düşünmeye başladığı için onlar düzeliyor olabilir. Kimin hayır duasını aldığını, kimin senin için güzel şeyler düşündüğünü bilemezsin. Kimin kötü düşündüğünü de az çok artık bilemiyoruz. Yani bazıları o kadar iyi saklanıyor ki, o kadar iyi kamufle ediyor ki kendini, duygularını, hislerini. Onu bile bazen anlamak zor oluyor. Ne dilediysen seller sular gibi oldu arkadaşım. Gördüğün gibi. Şöyle bir çevirelim bakalım. Şimdi şurada bir hindi var. Bu hindiye bir bakalım. Altında bir insan var. O insanın altında bir insan daha var. Hindi zaten az çok tahmin edeceğiniz gibi bol olması ama yaptığınız şeylerin çok olması. Yani iş yapıyorum ama bana bolluk bereket anlamında demiyorum. Çokluk anlamında çok iş gelebilir. Yani şimdi 1 liradan satıyorsanız 1000 tane sattığınız zaman 1000 lira yapar. Siz 10 liradan satıyorsanız 10.000 lira yapar. Değil mi? Öyle bir şey. Heh. Şimdi arada fark var. O yüzden bolluk diyemem ama çok fazla diyebilirim. Çok fazla insan hayatınıza gelebilir. Çok fazla insanın geliyor olması hayatınıza bolluk bereket değil, çok gelmesi. Yani nasipli olmanız, kısmetli olmanız, öyle diyelim. Çok fazla iş gelebilir, çok fazla teklif gelebilir, çok fazla insan hayatınıza gelebilir. Ben evliyim, ne teklifi? Bilemezsin. İnsan dışarıdan bakınca aa evli değil demiyor. Ama insanların seni sorduğunu, soruşturduğunu öğrenebilirsin. Herkes evli de değil zaten. Aynı anda 2 kişi, 3 kişi bu hafta seni sorabilir, iş konuşmaların olabilir. Çok fazla arkadaşın gündemde olabilir diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.